4840 Ayhan Yeğinsu. Divan Kurulu'nun üyesi, değerli hanımefendiler, beyefendiler, hepinizi sevgi ve saygıyla selamlıyorum. Konuşmama başlamadan önce, benden önce konuşma yapmış bir üyenin söylemiş olduğu birkaç konuya takıldım. Oradan başlamak durumundayım. Değerli Galatasaraylılar, bugün Türkiye'de hukuk şöyledir, hukuk böyledir ama sonuç olarak Türkiye Cumhuriyeti bir hukuk devletidir ve geçerli yasalar da uygulanmaktadır. Dolayısıyla hiçbir mahkemenin verdiği karar için bir takım etkiler yapılaraktan karar verilmiştir diyerekten böyle elle kolla da şey yaparaktan hele hele bunu söyleyen bir hukukçuysa hiç yakıştıramadığımı ve hiç kabul edemediğimi söylemek isterim. Bugün Türkiye Cumhuriyeti'nde hali hazırda hukuk işlemektedir ve Türkiye Cumhuriyeti mahkemeleri gerekli kararlarını hiç kimsenin baskısı altında kalmadan vermektedir. Bunun altını çizmek isterim. Ayrıyeten aynı konuşmayı yapan üye de diyor ki, ibra etmeyin diyor. Kimlere o mesaj veriliyorsa verilmiştir. Onlar da nasıl istiyorlarsa davranırlar. Şimdi konuşmamla geçiyorum değerli üyeler. Öncelikle Ağustos ayında yapmış olduğum konuşmam neticesinde bir takım cevaplar oldu. Bir takım da ismimin geçtiği sorular soruldu. İsmimin geçtiği bir takım ismimin geçmesi nedeniyle o toplantıda aslında cevap verebilecektim. Fakat saat 18'i bulduğu için uzatmamak için bir şey söylememiştim. Ancak şu birkaç konunun altını çizmek istiyorum ki tutanaklara geçsin ve açıklık gelmiş olsun. Bir kere öncelikle hiçbir yönetimin ya da kişi veya kuruluşun sözcüsü değilim. Ben Galatasaray Spor Kulübü'nün 54 yıllık kulüp üyesiyim. Dolayısıyla ben biraz önce söylediğim sicil numaram 4840 Ayhan Yeğinsu olarak bu kürsüye 24 yıldır çıktım. 24 yıldır da divandayım ve aynen Ayhan Yeğinsu olarak neyi söyleyeceksem söylüyorum.
Bir diğer husus, asla ve asla divan kurulunu küçük düşürmek gibi bir düşüncem olamaz. Divan kurulunun 24 senedir üyesiyim. Ben Ağustos ayında yaptığım konuşmamda kulüp tüzüğümüzün 22. maddesine göre kulübün organlarının hangi organlardan meydana geldiğini söyledim. Genel kurul, yönetim kurulu ve denetim kurulu. Sonuç olarak 2010 yılında Medeni Kanun'un emrettiği şekilde bir takım şeyler, bir takım tüzük maddeleri değişmek durumunda kaldı ve sonuç olarak Divan Kurulu ve bazı diğer kurullar, bu saydığım ana organların dışında birer danışma kurulu olarak tüzüğümüzde geçmekte. Ayrıca Divan İç Tüzüğü'ndeki madde 22-23'ü de okumak zorunda kaldım. Hatırlatmak için. Ve bundan önce yapılmış olunan bir takım yanlışların da altını çizmek içindi. Yoksa hiçbir şekilde dediğim gibi divan kurulunu küçük düşürmek böyle bir düşüncem olamaz. Değerli Galatasaraylılar, bir diğer konu ise Sayın Serhat Özalemdar benim ismimi geçerek divan kurulunda dedi ki disiplin kurulu nasıl bana ceza verdi. Değerli Galatasaraylılar, Ağustos ayında yaptığım konuşmamda ağır ağır anlataraktan şunun altını çok net olarak çizdim. Değerli Galatasaraylılar, tüzüğümüze göre disiplin kurulu ceza vermez. Disiplin kurulu bir danışma kuruludur. O sadece yaptığı bir araştırmaları yönetim kuruluna verir, cezaları yönetim kurulu verir. Yani bir ceza verilmişse veyahut da verilmemişse bu yönetim kurulu tarafındandır. Dolayısıyla Sayın Serhat Özalemdar'ın benim ismini de geçerek söylediği şeyde, konuda eğer yönetim kurulu karar vermişse ceza almasına, demek ki bir suçun doğru olduğunu veyahut da böyle bir şeyin olduğunu düşünerekten yapmış ve bu kararı vermiş. Bu arada bir şeyin daha altını çizmek isterim. Çok pardon.
Şimdi bu kürsünün dokunulmazlığı var mı? Var. Ama bu kürsüden kimseye hakaret etme ya da herhangi bir iftiraya sebep verecek bir şeyi söylemeniz mümkün değil. Eğer siz bir iddiada bulunuyorsanız o iddianın da altını doldurmak mecburiyetindesiniz. Altını dolduramazsanız bu iftiraya girer. O zaman da haliyle bir suç teşkil etmiş olur. Bir diğer söyleyeceğim konu, gene aynı divanda yaptığım konuşmada şu disiplin kurulu kararı ile ilgili gene şöyle bir açıklama yapmıştım. Dedim ki tüzüğümüz esastır. Tüzüğümüze göre, şu tüzüğümüze göre beğenin beğenmeyin. Ama bu tüzüğümüze göre hareket etmek mecburiyetindeyiz. Ve tüzük madde 110'a 1'i de okudum. Tekrar okuyacağım. Çünkü anlaşılmıyor ya da anlaşılmak istenmiyor. Üye 110'a 1 üye ancak kendini ilgilendiren bir olay hakkında yönetim kurulu aracılığı ile disiplin kuruluna başvurabilir. Eğer disiplin kuruluna yönetim kurulu herhangi bir şekilde sevk etmezse 15 günlük bir süreci var. 15 gün sonra o üye kendisi direkt olarak disiplin kuruluna müracaat edebilir. Yani şunu yönetim kurulumuz bir yanlış yapmasın diye özellikle tane tane bu maddeyi de okuyaraktan izah etmeye çalıştım. Dedim ki bakın yanlış yapıyorsunuz. Siz bu yapılan 7 kişinin yaptığı müracaatı tamamıyla tüzüğümüze uymadığı için gündeme almamanız gerekir. Disiplin kuruluna dahi göndermemeniz gerekir. Ha gönderdiniz. Size çeşitli telkinler yapıldı. Telkinleri bir tarafa koyun. İşin manevi tarafıyla ilgili konuları bir tarafa koyun ama şu tüzük geçerli. Bu tüzüğe göre hareket etmek mecburiyetindesiniz. Sayın Epözdemir, Başkan Vekili çıktı dedi ki, vallahi dedi bu konu dedi arkadaşların kişisel haklarıdır dedi. Maddeyi okudum, tekrar okudum. Artık bunun tartışılacak bir tarafı yok, çok açık. Ancak ben beni ilgilendiren bir konuda disipline başvurabilirim. Bu kadar net.
Yönetim kurulu maalesef bütün kendilerine yapılan bu uyarılara ve söylemlere karşı maalesef üzülerek söylüyorum, bu konuda bir karar aldı. Ve kararın alınış şekli ise bana göre skandal. Niye skandal? Çünkü oy çokluğuyla alınmış. Demek ki bir kulüp başkanı ve yönetim kurulunu ihraç etmek isteyen kişiler var. Neye karşı bunu yapmaya çalışıyorlar? Şu tüzüğe karşı. Şu tüzüğe karşı.
Sayın Ayhan Yeğinsu, şimdi kişiler, ben bu skandal lafı kürsü sizin, fakat şöyle bir durum var. Galatasaray'da en yüksek seviyede eleştiri kültürü vardır. Fikri hür, vicdanı hür, irfanı hür bir camia izliyorlar. Dolayısıyla herhangi bir kurulda bütün kararlar oy birliğiyle çıkacak diye bir şey yok. Yani ben bu karardan bağımsız onu söylüyorum. Yani o üyenin, o sayın üyenin veya üyelerin özgürlüğü vardır diye düşünüyorum.
Sayın Başkan,
Hiç o karardan bağımsız. Yani o skandal lafı bana biraz ağır geldi.
Sayın Başkan, Sayın Başkan bir lütfen, tamam da bir müsaade edin bitireyim de ondan sonra anlayacaksınız o skandalın ne anlamda söylendiğini.
Yani cevap hakkı doğuruyor. Buyurun devam edin. Tabii.
Şunun altını çizmeye çalışıyorum. Burada bir tüzük ihlali vardır. Onun için skandal diyorum. Yoksa orada o oyu vermiş, bu oyu vermiş anlamında söylemiyorum bunu. Bunun altını çizeyim, iyi anlaşılsın. Tüzük ihlali söz konusu. Yönetim kurulu bu kararı verirken tüzüğü ihlal etmiştir. Tüzük burada. Efendim hukukçularına danışmışlar, hukukçular böyle dememiş. O zaman o hukukçular kimlerse bilemiyorum. Şu tüzüğü herkes iyice bir okuyacak, anlayacak. Ondan sonra ona göre kararını verecek. Başka bir konuya geçiyorum. Şimdi Sayın Hayri Kozak şu 100 gün açıklamalarıyla ilgili dediler ki çok güzel bir açıklama. Valla ben yapılan bu sunumdan bir şey anlamadım. Eğer hakikaten bu kadar güzelse lütfen bu herkesin anlayacağı bir dilde ve de bir makinalı tüfek hızıyla değil, daha sade bir şekilde ya bu anlatılsın ya da Sayın Hayri Kozak'ın dediği gibi üyelere bir şeyler basılarak gönderilsin ki burada ne dendiğini anlayalım. O yapılmış, bu yapılmış diye bir şeyler söyleniyor ama ne yapıldığını ben şahsen anlayamadım. Belki de ben anlayamıyorum.
Değerli Galatasaraylılar, sponsorluk konusunda ise stat isim hakkı 725 milyon TL açıklanan bu. 800 milyon değil, 5 artı 5. Bunun 652 milyonu sportife, 73 milyonu da derneğe diye söyleniyor. Dolayısıyla 800 milyon derseniz neredeyse derneğe verilecek para kadar konuyu arttırmış olursunuz. Bir de şunu söylemek isterim. Emirates falan bir takım şeyler duyuyorduk kulislerde. Çıka çıka nef çıktı. Niye nef bilemiyoruz. Bunu yönetim kurulu izah eder bize. Bunun detaylarını izah ederlerse daha iyi anlarız. Çünkü benim kafamda şu soru işareti var. Bugünkü şeye bakarsanız gayrimenkul satışlarına, gayrimenkuldeki gelişmelere ve günümüzün şartlarına bakarsanız hakikaten bir gayrimenkulcünün bize neler vereceğini bir anlamakta yarar var. Yani bir dönemde yaşadığımız için bunu söylüyorum. Hani bize daire, maire bir şey verirlerse nakit para kasaya girmeyeceği için çok da hoş olmayabilir diye düşünüyorum. Onun için bunu da yönetim kurulu tarafından açıklanırsa ne olduğunu tam anlamış oluruz. Pardon. Efendim, şimdi futbolla ilgili birkaç şey söyleyeceğim. Şu şeyi bir koyabilir miyiz lütfen? Değerli Galatasaraylılar, bizim mali işlerimizde ve bugüne kadarki mali durumdaki en büyük problem futbol. En büyük kara delik. 2002 yılından başlayıp bugüne kadar gelen çok ciddi borçların altına girdiğimiz futbol. Bu sene de baktık Florya'yı eski sporcularımızdan Hagi ve Popescu ziyaret ettiler. Ne kadar güzel edebilirler tabii ki. Ama arkasından birdenbire bir Roman transferleri çıktı. Cicaldau ve Morutan. Yanlış söyleyebilirim isimleri, telaffuz edebilirim. Romence bilmiyorum. Kusura bakmayın. Ancak bakınız, bu Alex Cicaldau'nun 2 milyon değerinde bir arkadaş. Galatasaray bundan, başkanım bir müsaade edin bitireyim, siz sonra söylersiniz.
Bu arkadaş 2 milyon euro. Galatasaray ilgilenmeye başlayınca birdenbire 6,5 milyon oluyor. Bir sonraki slaytı koyar mıyız lütfen? Bakınız bu da Roman basınından. Çok net tercüme ettirdim, söyleyeyim size. Hagi'nin bu transferden 2 milyon euro aldığını yazıyor. Bir sonraki satıştan da %30 alacağını söylüyor. Bunu sizler de buyurun alın, siz de tercüme ettirin. Aynen böyle. Hagi'nin bu işin içerisinde olduğu. Bir sonraki slayta geçelim lütfen. Morutan. Morutan'ın değeri de 2,8 milyon euro. Biz almaya kalktığımız zaman birdenbire bu da 4 milyon, hatta 4,3 milyon euro oluvermiş. Bunu biraz önce zaten Sayın Başkan müdahale etmek istedi herhalde. Bizlere açıklar veyahut da yönetim kurulundan bir arkadaş bunu açıklar. Futbolla devam ediyorum. Değerli Galatasaraylılar, sporcu olmayanlar pek anlamayabilir. Ama marka olayı hiçbir kulüpte olabilecek ve kabul edilebilecek bir şey değil. Bir sporcu milyonlarca, milyonlarca insanın gözü önünde, kameraların önünde 40 metre, 50 metre koşarak geliyor ve bir başka sporcu arkadaşını darp ediyor. Olacak iş değil. Ve biz bu sporcuyu bu kulüpte tutuyoruz. Nerede Galatasaray değerleri? Hani Galatasaray değerleri? Seçim öncesi, seçim sonrası Galatasaray değerleri diye devamlı duyduk. Gerek yönetim kurulundaki arkadaşlar, gerek Sayın Başkan hep bundan bahsettiler. Nerede Galatasaray değerleri? Galatasaray'a yakışıyor mu bu sporcu? Galatasaray'a yakışıyor mu bu sporcu? 40-50 metre koşarak geliyor, arkadaşını darp ediyor. Ha, sporcu olmayanların anlamayacağı şey de nedir biliyor musunuz? Siz affoldu, birbirlerine sarıldılar, bu iş bitti mi zannediyorsunuz? O gencecik çocuk, 21 yaşındaki çocuk her gece o yastığa başına koyduğu zaman o gözünün önüne gelir. Bunu sporculuk yapmamış hiç kimse anlayamaz. O çocuk her gün bununla yatar, bununla kalkar. Siz o çocuğu bu duruma düşürmeye hakkınız var mı?
Değerli Galatasaraylılar, tüzük tüzük diyoruz. Tüzüğün ikinci ve üçüncü maddesini okumak durumundayım. Çok kısa. Tüzüğün ikinci maddesi ne diyor? Kulübün renkleri sarı kırmızı. Alameti farikası ek birde belirlenmiş olduğu gibi kırmızı G üzerine sarı S harfleriyle kuruluş yıllarını gösteren siyah 1905 tarihinde bulunan amblemdir diyor. Madde 3'te diyor ki kulübün adı, amacı, renkleri, alameti fabrikası hiçbir nedenle değiştirilemez diyor. Biz sarı kırmızı formayla mı çıkıyoruz?
Lütfen salondan müdahale etmeyelim.
Yani değerli Galatasaraylılar, bunu da Sayın Yönetim Kurulu'nun, Sayın Başkan ve Yönetim Kurulu'nun değerlendirmesini rica ediyorum. Bakın, forma için bir takım sponsorluklar, şunlar bunlar yapılıyor ediliyor. İyi güzel de ama bizim rengimiz sarı kırmızı. Renklerimizin ne olduğu da tüzüğümüzde yazıyor. Buna göre bu modacılar ne formalar üretirlerse üretsinler ama rengimiz sarı kırmızı. Sarı kırmızının dışında bir renk olamaz. Değerli Galatasaraylılar, bir başka konuya geçiyorum. Bu da 16-17 Ekim'de Genel Kurul.
Sayın Ayhan Yeğinsu biraz uzadı.
Sayın
Salonda da ilgi alaka dağılıyor. Yani toparlarsanız çok memnun oluruz.
Başkan, toparlayacağım. Biraz sabredersiniz. Biz birçok konuya şu ana kadar sabrettik. Karşılıklı konuşmalara, şunlara bunlara. Biraz da bizim söylediklerimize başkaları lütfen şey göstersin.
Ben sabırlıyım. Benim genel kurul performanslarım 13-15 saatleri bulur da Hazirun sabreder mi?
Tamam. Tamam.
Yani ben o bakımdan.
Yani Sayın Başkan, çoğu zaman biz saat 5'lere kadar bekledik konuşma yapmak için.
Buyurun.
Yani kusura bakmayın, yapacak bir şey yok. Yani ben şimdi konuşmam yarıda kesip aşağı mı ineyim?
Toparlayın lütfen.
16-17 Ekim'de biliyorsunuz genel kurulu yapacağız. Bunun için de divan başkanlığı ile ilgili olarak bir takım isimler dolaşıyor etrafta. Ancak şunun altını çok net olarak çizmek istiyorum. Değerli Galatasaraylılar, 14. Asliye Hukuk Mahkemesi ve 26. Asliye Hukuk Mahkemesi'nde ferri müdahil olarak bulunan kişiler ki bunların isimleri halka açık olduğu için çok rahatlıkla burada söyleyebilirim. Metin Sinan Aslan ve Metin Ünlü, ferri müdahil oldukları için ve onların avukatları da Kemal Kumkumoğlu Bunlar kesinlikle taraf oldukları için ve ortada bir husumet söz konusu olduğu için kesinlikle genel kurul divanında görev alamazlar. Bunu ben şimdiden bütün camiaya arz etmiş olayım. Herkes çalışmalarını ona göre yapsın. Son konum, yönetim kuruluna bir soruyla bitiriyorum. Galatasaray Spor Kulübü'nün merkez şube ve tesislerin personelleri için Temmuz 2021 döneminde SGK prim tahakkuk tutarı ne kadardır? Bu tahakkuka mukabil yapılan ödeme ne kadardır? Beni dinleme sabrını gösterdiğiniz için hepinizi saygı ve sevgiyle teşekkür ediyor ve hepinizi saygı ve sevgiyle selamlıyorum.
Sayın Ayhan